Çabuk olun. Avluda toplamaya başladılar bile.
Bunca zaman neredeydin?
Oradan Egerland'ın avlusu görünüyor. Egerland pencerenin dışına siyah bir mendil asıp ahoy diye bağırdı. Bunun üzerine çetenin üyeleri de çevredeki evlerden çıkıp yaklaşmaya başladı. Yeterince kalabalığız.
Kreuskam'ı nereye sakladıklarını da biliyor musun bari? Evet. Egerland'ın bodrumuna. Birkaç kişi de başında nöbet tutuyor. Hemen saldırıya geçmeliyiz. Yoksa avluda toplananların sayısı gittikçe artacak. Avluya hücum edip bodrumu işgal etmeliyiz. Yarımız Johnny'nin komutasında cadde tarafından avluya girsin. Öbür yarımız da benim komutamda, az önce bulunduğum köşedeki evin olduğu yerden, duvardan atlayarak yandan saldırıya geçecek. Ama Johnny'nin birliğinden birkaç dakika sonra. Durun bakalım.